Ne haber gençler? Abi ben iyiyim, teşekkür ederim. Ya videoyla konuşunca bir garip oluyor yani. Umarım sorarsınız yorumlarda hatırımı. O yüzden dedim ben iyiyim teşekkürler diye. Uzun süredir yoktuk, birkaç yıldır. <laughs> JavaScript falan öğrendik, bir şeyler yaptık. JavaScript algoritma sorularına falan baktım ve YouTube'da hiç Türkiye'de doğru düzgün kaynak bulamadım. Birkaç tane var. O da çok fazla regex kullanmışlar. Ya ben böyle en basitten böyle ileri seviyeye doğru bir JavaScript'le beraber şey yapmayı düşünüyorum. Seri yapmayı düşünüyorum. Her zamanki gibi monitörüm burada, kameram burada, mikrofonum burada. Ya başlayalım. Bir tane dosya açtım. JavaScript algo diye. Bunun içine bir tane index, evet başlayalım. Heyecanlı. Index.html, app.js, index.html için doc yazıyorum. Normalde ben WebStorm kullanıyorum da eğitimlerde falan genelde hep görüyorum. Visual Studio Code kullanıyorlar. Title'ımız JS Algo with Çağlar diyelim. Buraya bir script atalım. Ya artık framework falan kullandığımız için garip geliyor index'in, HTML, FJS'in. Ben bu tarz tanımlar garip geliyor ama yani orijinalden de şaşmamak lazım. React yazıyorum bir süredir. Bakalım şimdi neler yapacağız. Arkadaşlar şimdi soru 1. Şimdi burada bayağı bir soru çözmeyi düşünüyorum. Her videoya bir soru atmayı düşünüyorum. Mesela faktöriyeli JavaScript'te nasıl buluruz? Bunu bir yorum satırına alalım. Aynen öyle. Ya bu da çok çirkin olmuyor mu ya? Şöyle atalım. Buraya da şöyle atalım. Bunları da şöyle. Nasıl yapıyorduk bunu? Şöyle, şöyle. Aa, neler oldu? Şöyle silelim. Şunu alalım. Aldık. Evet, bayağı vakit kaybettik. Hemen başlayalım. Şimdi bir sayının faktöriyelini nasıl bulursunuz? Hani 10 verildiği zaman 10 çarpı 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bunları bu şekilde çarparsınız. Ben diyorum ki dışarıdan bir tane sayı alalım. Buna const tanımlayalım. Number diyelim. Mesela 10 sayısını bulalım. Veya bilindik bir şey bulalım başta. 5 sayısı 120 mesela. Tamam mı? Göz teması kuramıyorum çok fazla. Sonrasında bir fonksiyon tanımlayacağız. Ve bunu da loglayacağız. Neyi loglayacağız? Calculate function olsun. Ondan sonra function değil. <laughs> Factorial olsun. Factorial böyle yazıyor galiba. Ve buna da number'ı göndereceğim. Yukarıda bir tane şey tanımlıyorum. Fonksiyon tanımlıyorum. Calculate Factorial. Bu const olsun, bu arrow function olsun yapalım bir de. Biraz daha JavaScript bilenlere yönelik çekiyorum videoları. Hani ben burada neden const tanımladım, arrow function nedir falan gibi sorununuz varsa Mozilla'dan veya başka tutorial'lardan videolar izleyip gelebilirsiniz. Şimdi calculate <laughs> pardon, calculate factorial metoduna bakalım. Burada ne yapacağız? Dışarıdan bir parametre isteyeceğim. Number. Bu number'ı buraya gönderdik. Burada artık 5 var. 5'i tutuyor burada. Ve ben 5'ten geriye doğru saymam lazım. Ve bunu da bir dizide tutmam lazım. Doğru mu? Const temp array diyelim. Aslında temp dememize gerek yok da alışkanlık mı artık? Yani geçici bir array tutacağım. Aslında geçici bir array olmayacak bu. Numbers array diyelim. Bu sayıların bunun içinde tutacağım çünkü. Ctrl KC hangisi bunu formatlıyordu ya? Format document. Alt Shift Alt F. Tamam. Biraz daha güzel gözüksün, göze hitap etsin. Sonrasında ne yapacağız? Bir tane for'un içinde dolaşacağım ben. Doğru mu? For. Ya burada da yazmıyor yazmıyor. For loop. Evet, bu olması lazım. Şimdi index yerine i yazacağım. Çok güzel. Hepsini şey yaptı. Array yerine de number vereceğim. Length'i de sileceğim. Evet. Budur. Element yerine de biz numbers array vereceğiz. Const'a gerek yok. Numbers array'de i'incisini vereceğim. Eksi i falan. Hemen neden yaptım bunları açıklayalım. Şimdi 10'dan geriye sayacağım. 10 değil de bu 5 artık. 5'ten geriye sayacağım. Bak 10 nereden çıktı? 5'ten geriye sayacağım. 5, 4, 3, 2, 1. Hani ilk başta 10'dan başlamıştık ya. O yüzden <laughs> geldi. 5'ten başlıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Bunu nasıl yaparız? Number eksi i dersem ben buraya. I sıfırdan başlıyor ya saymaya. 5 eksi 0, 5 eksi 1, 5 eksi 2, 5 eksi 3, 5 eksi 4. 5 de zaten duracak. Yani 1'e kadar gelecek. Numbers array de bir dizi olduğu için buna number vermeyeceğiz bu arada. Boş bir dizi vereceğiz. Numbers array de, pardon, kafası karışanlar için burayı düzeltelim. Numbers array'de bir i değeri zaten daha önceden görmüşsünüzdür. Hocam ne yapıyorsun falan filan diye. Ben hoca değilim bu arada. Arkadaşım ne yapıyorsun diyebilirsin. <laughs> Numbers array i vereceğiz. Bu da sıfırıncı indeksine, birinci indeksine, ikinci indeksine buradaki değerleri tutacak. Hatta görelim. Gelin arkadaşlar. Gençler falan filan. Number array bir yazdıralım bakalım. Bize ne veriyor? Bunu açtık mı biz daha öncesinde? JS with Çağlar incele diyelim. Konsola baktığımız zaman undefined Neden böyle undefined aldık? Aynen. 5, 4, 3, 2, 1. Bu undefined şeyden geliyor. Buradan geliyor. Şu console log'dan geliyor. Bunun da sebebi return etmediğimiz için. Return. Bunu return edeceğiz. Mesela 10 verelim buraya şimdi. Hatta numbers array return edelim şu anlık. Görün ekranda. Şunu temizleyelim. Yeniden başlatalım. Bak, aynen. İki tane console log'um var. İkisinde de aynı değer var. Biz burada artık şeyi göndereceğiz. Bunun sonucunu göndereceğiz. Nasıl yapabiliriz? Şimdi reduce fonksiyonu var arkadaşlar. Ben daha öncesinde sizin için ayarlamıştım buraya. Nereye kayboldu bu? Aynen. Reduce fonksiyonu var. Array prototype dot reduce invoke. Şimdi try it diyerek deneyebilirsiniz. Reduce fonksiyonu nedir arkadaşlar? Reduce fonksiyonu bir önceki değerle bir sonraki değeri alıp, bu linki de bırakırım veya direkt girip Mozilla Reduce Function yazarsanız bulabilirsiniz. Bu bir array fonksiyonudur. Bakalım. Burada 1, 2, 3, 4 array'imiz var. Bu array'i reduce ile beraber şunu kullanacağız. Ben şimdi alayım şunu, tekrar yazmakla uğraşmayalım. Bunu alıcı alıyor. Initial value'suna da 0 vermiş. Şimdi 0'ı aldı. 1, 2, 3, 4 ile beraber bunları sırasıyla tek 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 dolaşa dolaşa bunları topluyor. Ben buraya çarpı yapsaydım. Buraya initial value 0 vermeyelim, 1 verelim. Çünkü 0 ile çarpıldığı zaman ne olacak? 0 çıkacak sonuç. Run ettiğimiz zaman 24. Aa, bu bizim ihtiyacımız. Zaten bu bizim ihtiyacımızı gören şey. Biz artık bu array sahibiz. Array 1 reduce. Şimdi bunu alalım. Hatta şu şekilde alsam ne olur? Bence tatlı olur. Şimdi bunu da return edeceğiz. Buraya da multiply, multiply değil, factorial. Found factorial number. Number. English accent is better than American accent. I don't think so. American accent is better than English accent. Whatever you want it. Neyse. Şimdi array 1. Bizim artık array'imiz ne? Numbers array dot reduce. Accumulator diyor. Current value diyor. Bunları alıyor. Tek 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 tek. Initial value'ya da biz 1 verelim. Burada initial value tanımlayalım. Const initial. Hatta en yukarıda tanımlamak istiyorum bunu. Const init value diyelim. Buna 1 vereceğim. Init value yerine buraya da 1 veriyorum. Format document atalım. Attık format document'ı. Şu konsolu kaldırabilirim artık. Derken bunu da gönderirsem buraya ben doğru cevabın burada saklandığına inanıyorum. Şimdi 120 sonucunu alıyoruz. Farklı bir sayı verelim. 8 verelim. 4320. Ya bunu normalde şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Const reducer diyorlar. Tamam mı? Bu reducer'ın içine şunu veriyorlar.
Bunu veriyorlar, tamam mı? Sonra bu reduce fonksiyonun içine de şunu da verelim mi? Ne diyorsunuz? Uh-oh. Niye böyle patladı? Neyse, kalsın orası bu şekilde. Yani bu normalde bu şekilde kullanıyorlar. Bura patlamaması lazım değil mi ya? Virgül bu anlamıyor galiba sintaksını. Bunun içine de reducer veriyorlar. Reducer'ı da yok. Şu an doğru. Şöyle reducer gene 4000 sonucunu alıyoruz. İşte 40.320 sonucunu alıyoruz. Ya çok mu kısık konuşuyorum acaba? Ses nasıl geliyor? Çok merak ediyorum şu an videoda. Bunu yorum satırına getirelim. Evet. Durumlar böyle arkadaşlar. Durumlar böyle. Yani nasıl kullanmak istersin? Bunun ismi reducer olmasına gerek yok. Ben buna Çağlar da verebilirim. Buse de verebilirim. İstediğinizi verebilirsiniz yani. Ben Çağlar veriyorum. Çağlar olsun benim fonksiyonumun adı. Şaka şaka. Reducer olsun. Daha bir clean code diyelim. Yani ben bu şekilde çözdüm bu soruyu. Daha iyi çözümü vardır. İlla ki vardır. Yani adam veya kadın fark etmez. Yani insan iki satırda da çözebilir. Çok daha zekice veya daha farklı bir yöntemle. Benim aklıma bu geldi. Böyle bir yöntemle çözdüm. Bir sonraki soruda görüşürüz. Ne yaparız? Bir sonraki soruda işte verilen sayıları toplama, çıkarma, asal sayı bulma vesaire bir şeyler yaparız. Öyle arkadaşlar, kendimi de görmüyorum. Şöyle açayım. Öyle yani. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Abone falan da olun ha. Bak hiç hayatımda ilk defa diyorum galiba. <laughs> Hadi görüşürüz.